Herkese merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlerle beraber çok lezzetli bir meze tarifi paylaşacağım. Türk geleneğini de yansıtan özel haydari tarifi. Tüm püf noktalarını anlatacağım. Gerçekten çok leziz oluyor. İlk başta ocağımın üstüne böyle küçük boyda, orta boyda bir tenceremi alıyorum ve içerisine 50 gram kadar tereyağı veya margarin ilave ederek eritiyorum arkadaşlar. Bu aşamada tereyağını yakmamak çok önemli. Bu yüzden de kısık ateşte yaparak bu işlemi sürdürelim. Sürekli karıştırarak tereyağımızın erimesine müsaade edelim. Gördüğünüz gibi benim tereyağım eridi. Çok da güzel koktu. İçerisine böyle bolca nane ekliyoruz. Ben böyle koydum. 2 yemek kaşığı kadar nane ekliyoruz. Bu fazla değil. Çünkü zaten naneli bir su gibi görünüm olacak. Naneyi iyice öldürüyoruz bu aşamada. Çünkü o nanenin tereyağıyla birleşmesi gerekiyor ve birbirlerine böyle öz olmaları gerekiyor. Bu yüzden de iyice karıştırarak, naneyi öldürerek bu işleme devam ediyorum. Evet, artık işlem tamam oldu. Bunu bir kenara soğumaya bırakıyorum. Ardından da bir tabağımın içerisine 6 yemek kaşığı kadar süzme yoğurt ekliyorum. Süzme yoğurdunuz yoksa normal yoğurt da yapabilirsiniz. Fakat böyle yaptığınız zaman o haydarinin tam olarak tadı gelmeyecektir. Çok ekşimsi olmayacaktır. 2 diş sarımsak ekliyorum. 2 diş, yani 2 tane sarımsak bence çok daha lezzet katıyor. Benim çok hoşuma gidiyor. Herkese öneririm. Daha sonrasında 1 tatlı kaşığı kadar tuz ilave ederek tüm malzemelerimi karıştırıyorum. Şöyle bir yarım saat kadar dinlendirdiğimiz o naneli sosumuzu da içerisine ilave ediyorum. Daha sonrasında tüm malzemeleri homojen bir kıvam alana dek karıştırıyorum. Ben beyaz peynir eklemedim. İsterseniz ekleyebilirsiniz. Dereotu da kullanmak isteyenler kullanabilir.
Son kıvamını da bu şekilde göstermiş olayım. Gerçekten çok güzel oldu. Artık haydarimizin son bir işlemi kaldı. Servis tabağına boşaltıyorum. Bu arada haydariyi böyle uzun bir sürede kullanabilirsiniz bitene kadar. Bozulmayacaktır buzdolabına beklettiğiniz sürece. Evet. Ben bu şekilde yaptım ve tabii ki üstüne zeytinyağıyla süslüyorum. Bence böyle yapınca çok daha güzel görünüyor ve lezzet de katıyor olunca. Haydarimizin son hali bu şekildeydi. Görüşmek üzere.